Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz dersiniz? Bugün Erangel'da yine takılıyoruz. Şimdi maçımıza geçeceğiz. Fakat yine rankımızı kasmaya başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar size ne oldu ya? Biraz videolar az izleniyor. Aha bak buradan güzel inliyormuş. Biraz videolar yani arttırın arkadaşlar. Like atın. Arkadaşlar bu arada şimdiden söyleyeyim. Ee, kardeşim I D'ni yani benimle oynar mısın diyenler falan var. I D'nizi yoruma yazın fakat yorum arkadaşlar üç dört kere yazmayın. üç dört kere ayrı yorum yazmayın. Çünkü yazarsanız hem kanalda gözükmüyor yorumlarınız hem de spam'a düşüyor yani yaptığınız yorumlar. O yüzden bir yorumda kardeşim ne anlatacaksan bir yorumda yaz. Ee, rica ederim. Yani şimdiden teşekkürler. Kankam nereye doğru atlasam modlu yer var mı? Dur bakayım. Uçakta bir şeyler oluyor ama hemen bizim bir modlu mekana atlayalım. Ee, siz de şimdiden bir ben atlayana kadar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizden bekliyorum. Hepiniz seviliyorsunuz, cansınız. Arkadaşlar bu arada kanala iki üç tane daha shorts videosu attım. Onlara da bir göz atabilirsiniz shorts, shorts kısmından. Yani güzel videolar onlarda, editli meditli yani yakışır düzeyde. İsterseniz onlara bir göz atın yani. Bu arada altımda Pochinki ama Pochinki'ye insem mi diyeceğim. Pochinki'ye inersem ne olur biliyor musunuz? Kartımız yok ya. Canlanma kartı vermediği için sıkıntı olur. Yani burada hem canlanma kartı alalım. Yani ölürsek de bir daha doğalım mantığıyla. Ya da canlanma kartını alıp kaçabiliriz. O da bir seçenek yani. Şimdi biraz yanlış mı işaretledim? Yok, doğru. Tamam kardeşim, Quarry'nin oradaki e, yere geldik. Şimdi umarım geçinmem. Geçinersem havada ölme sıkıntım olabilir. Daha hiç havada ölmedim ama <laughs> umarım da ölmem yani. Kanka bir ilk olsun istemiyorum yani. Yok yok tamam, bizden önce bizden önce inen yok abi. Ben havada adam vurabilirsem çok güzel olur bu arada. Aa, harbi lan onu deneyeceğim bakın. Havada adam vurabilirsem deneyeceğim bir dakika. Silah verirse yapacağız kardeşim. Ver silah, ver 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 ver. A K çok iyi çok iyi. Var mı gelen, var mı gelen? Dur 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 bakayım. Aa var. Valla. Of abi. Bence bu havada sayılır bu arada. Bence bu havada vurdum sayılır. Harbi diyorum. Çok iyiydi bu arada. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Sizce sayılır mı? Bence sayılır bu arada. Kanka bu bu vuruş için bir like. Bu vuruş için bir like. A K'yi yani tam oturtmadım mı böyle? Mermi kaçırmadım herhalde, hatırlamıyorum da. Abi A K gerçekten mükemmel bir silah. İndiğinde veriyor ya. Bitti. O zaman bitti. Ama Uzi'yi hiç sevmem arkadaşlar. Ya Uzi benlik değil. Bizlik değil abi. Uzi hemen bitiyor mermisi. M dört A K daha güzeldir. Bir de altı x çekeceksin. Abo. A K'yi de lazer ya da dürbünsüz. Çok iyi. Kanka Vektör da Uzi ile aynı şey. Hatta Vektör Uzi'den de kötü. Seni bir Oğlum kusura bakmayın arkadaşlar. Arada böyle olabiliyor. Şimdi kör olduk yazmanıza gerek yok. Ben önceden söyleyeyim. Ee, evet benim hatam arkadaşlar. Yani yeni hassasiyete geçtiğimizden beri bir türlü bu şeye alışamadım. Dürbünsüz ve lazere. Lazerle dürbünsüze alışamadım. Yoksa üç x, dört x, beş x, on x onlar falan bizlik yani. Kardeşim son anda aldım, son anda aldım. Var mı öyle bir şey ya? Sen nasıl bir yürek yemişsin öyle direkt dalınır mı kardeşim ya? Uzaktan bota mı benziyoruz anlamadım ki. Yalnız son anda drop shot'ım kurtardı beni. Araba falan geliyor. Oğlum bak kafam karışıyor, ne oluyor? D P almayacağım. Alayım mı almayayım ya. D P'ye gerek yok. Sen al abi, al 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 oh. Kardeşim senin U M P'ni alırlar. U M P arkadaşlar şimdi lazım. Yani M dörtten daha çok lazım bence. Abi çünkü U M P bir sıkıyorsun. Abo. Önümüzdekilere doğru geçeceğim hafiften. Şunları da bir alayım. Abi bir dakika, seni basmamız lazım arkadaşlar. Bu fasulye hep önemli bir şey. Önemli bir şey bunlar. Şu uçalım bir de. Dur lan. Uçalım. Kankası şunun üstüne konacağım. Nasıl ama çok mantıklı değil mi? Bence çok mantıklı. Kardeşim benim. Altta arkadaşlar, altta da bu. Şu ileridekinde şimdi ben şuraya doğru uçacağım. Çünkü anladı herhalde benim orada olduğumu da, ne olur ne olmaz kardeşim. <clears throat> Şuraya bir gireceğim ya. Gir gir buraya dalayım. Hadi bakalım. Allah ne verdiyse dalıyoruz arkadaşlar. Ayak sesi var. Zaten siz de haritadan görüyorsunuz. Nerede lan bu? Birader köşede pusmuyor. Da. Lan köşeyi ne ara? Oha, en dip köşeye gelmiş. Abi az önce baktım ben orada durmuyordu. Birader ne ara geldin harbi? Şunun yerini bir değiştireceğim arkadaşlar. Bu orada olunca karmaşıklık çıkarıyor. Hemen şöyle yerini buraya koyalım. Yani çünkü karmaşık oluyor öyle ya. Kanka şurada bakın modlu yerin üstünden geçiyoruz da. Atlayayım mı ki ya bilmiyorum. Ne diyorsunuz arkadaşlar, atlayayım mı? Ne yapayım? Ne dersiniz? Abi şu an çok kararsız kaldım ya. Erkenden ölmek de istemiyorum bir yandan. De. Kanka çok kararsızım ya arkadaşlar. Siz olsanız ne yapardınız? Bir yoruma yazın bakayım.
Birader atladım ya, vallahi atladım yani, yapacak bir şey yok. Atlayalım bakalım yani. Burası umarım karmaşık değildir. Çok karmaşıksa bizim için sıkıntı çünkü. Hemen kankam yetişiriz de. Ne oluyor la buralarda? Kankam ben şurada bir bak. Loot'umu yapayım iki üç. Benim için sıkıntı değil yani. Sonra gidebilirim yani. O manadan. Zaten Uzim var. Hiç sevmem. Sevmem dedikçe geliyor. Kanka buraları süpürmüşler oğlum. Mermi bile bırakmamışlar lan. Oha abi bu ne? Bak şunun bile mermisi yok. Uzi'yi almak zorundayım. Abi her şeyi sömürmüş, sömürmüşler ne ya? Süpürmüşler abi, sömürmüşler. Bir altı x bırakmışlar, ona da sağ ol yani. Thompson kullanacağız, mecburuz. Thompson bu arada iyi silah. İyi silah, elli mermi oldu mu can yakar. Kardeşim benim, buralar tehlikeli. Fark etmişsinizdir. Hafiften şöyle lootumu veriyor, tamam. Senin bir of yalnız. Birader şu önümde fight var, hemen oraya bir dahil olacağım. Bir dakika, o ver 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 ver. M dört müydü o? Ver ver ver. M dördü severiz abi. Hiç yoktan, hiç yoktan değil oğlum. İyi silah yani. Ben kör oldum. Baya baya kör oldum. Ne oldu bana? Şimdi bir tane de bundan patlatayım dedim. Bu arada arkadaşlar bu modda da bir şey gelsin mi video? Bence güzel mod bu arada. Kanka burada kalabalık neredir bak. Ee, Golden Tree değil de bak. Arkadaşlar o işaretli yere atlamayacağım. Onun da ilerisine atlayacağım. Çünkü oraya çok fazla kişi atlayacak büyük ihtimal. Oradan bir lootumuzu yapalım zaten. Burası küçük yer ya. Hemen hızlıca gideriz oraya. Şuradan bir lootumuzu yapalım dayı. Çakıl abi, çakıl çakıl çakıl. Biraderim sen nereden gelin, ne yaparsınız? Siz kimsiniz? Heh. Çok güzel, çok güzel. Yalnız adamlar her yerden çıkıyor birader. Çok dolu bunlar. Ee, niye bir tane daha geldi kardeşim? Abi ben bunu nasıl alayım? Canım full diye değil ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir önceki videoları da izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.